Kuşadası Belediyesi YouTube kanalından herkese merhaba. Ben Ece. Bugün sizinle çok keyifli ve bayağı şirin bir yere gidiyoruz. Kuşadası Belediyesi Evcil Hayvan Bakım ve Rehabilitasyon Merkezi'ndeyiz. Biraz size burayı gezdirmek istiyorum. Biraz da burayla ilgili bilgi vermek istiyorum. Kuşadası Belediyesi olarak can dostlarımız için neler yapıyoruz? Ne kadar çok seviyoruz onları? Bugün biraz onlardan bahsedeceğiz. Öncelikle 2019'da Başkanımız Ömer Günel'in öncülüğünde Kuşadası'ndan faytonları kaldırdık. Bu da Türkiye'de bir ilk oldu ve biliyorsunuz ki çok ses getirdi. Daha sonra Haybulans'ı hizmete soktuk aynı zaman, aynı sene. Haybulans'la Kuşadası'nın her yerine yardıma ihtiyacı olan bakıma muhtaç hayvanlarımız için hizmet vermeye başladık. 2019'dan beri de rehabilitasyon merkezimizde çok sayıda hayvanımızın tedavisini gerçekleştirdik. Aynı zamanda kentin farklı noktalarına mamamatiklerimizi yerleştirmeye başladık. Böylelikle hayvanseverler diledikleri zaman istedikleri yerlerde can dostlarımızı besleyebiliyorlar. Çocuk adamlara bakın. <laughs> Çocuk adamlar. <laughs> Ya merhaba çocuk adamlar. Nasılsınız? Nasılsınız? Bebekler, bebekler nasılsınız? Hı? Hı? Nasılsınız? Of, süt kokarlar daha. Önemli bir noktaya değinmek istiyorum. Burası rehabilitasyon merkezi. Yani barınaktan bir farkı var. Burada tek başına sokakta hayatını sürdüremeyecek, yardıma muhtaç veya tedavi görmesi gereken canlarımızı ufak bir süreliğine, kısa bir süreliğine konuk ediyoruz. Tedavileri tamamlandıktan sonra tekrar yaşam alanlarına, alındıkları yerlere geri bırakıyoruz. 2019 yılından bu yana rehabilitasyon merkezimizde 1243 tane köpek, kopya çekiyorum arada, 3218 tane de kedi kısırlaştırmışız. Kısırlaştırma yapılması bizim için oldukça önemli çünkü popülasyon artışının bir tık önüne geçmemiz gerekiyor. Bunun önüne geçersek de can dostlarımız için daha keyifli yaşam alanları ve daha sağlıklı ortamlar yaratabiliriz. Gel, gel miyavlar. Rehabilitasyon merkezimizde şu anda 130 tane köpeğe ve 101 tane de kediye ev sahipliği yapıyoruz. Onların bakımını üstlendik, tedavilerini gerçekleştiriyoruz. Siz de buraya gelip kendinize yakın hissettiğiniz bir can dostumuzu sahiplenebilirsiniz. Birazdan zaten detayları Fulya Hanım'la birlikte konuşacağız. Sahiplenme süreci nasıl oluyor sizlere o anlatacak.
Merhaba.
Nereden çıktınız?
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Siz nereden çıktınız? Hoş geldiniz.
Abi siz yeni geliyor da ondan çok heyecanlandık.
Rehabilitasyon merkezimizin idari sorumlusu Fulya Hanım'la birlikteyiz. Merak ettiklerimi soracağım. Merhaba.
Merhaba. İlk öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Buraya gelip köpek sahiplenmek istesem, kedi sahiplenmek istesem ne yapmam gerekiyor?
Hı hı. Yani buraya gelip ilk öncelikle bağ kurmanız gerekiyor. Bağ kurmak çok önemli.
Beğendiğiniz bir köpeğin biz iç dış parazitini yapıyoruz ve sizin kişisel bilgilerinizden oluşan bir evrak dolduruyoruz. Ondan sonrası takip süreci oluyor. Yani bir 10 gün köpekle anlaşabiliyor musunuz? O sizi sevdi mi? Siz onu sevdiniz mi? Takip ediyoruz.
Az önce de bahsettim zaten. Burası rehabilitasyon merkezi, barınak değil.
Hı hı.
Vatandaşlarımız gelip buraya köpeklerini bırakamıyorlar.
Evet.
Bu konuya bir açıklık getirelim istiyorum aslında.
Evet, yani barınak deyince insanların aklına köpeklerini rahatlıkla bırakabilecekleri, terk edebilecekleri bir yer zannediyorlar. Halbuki rehabilitasyon merkezi deyince de anlaşılmıyor ama şöyle, yani burası nasıl insan hastanesi varsa burası da köpek hastanesi. Biz kısırlaştırılmayan köpek ve kedilerin kısırlaştırma tedavisini uyguluyoruz burada.
Hı hı.
Bir de haybulans sistemimiz var. Onda da kedi ve köpeklerin tedavisini uyguluyoruz ve taburcu ediyoruz.
Hı hı.
Yani burada sürekli kalabilen bir köpek olmadığı için insanlar buraya köpeklerini terk etmeye geldiği zaman onlara ilan açarak veya dışarıdan yuvalandırarak destek oluyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama burada kesinlikle tutmuyoruz.
Bu arkadaşlar kaç aylıktır peki?
2 aylık.
O zaman bunları sahiplenebiliriz.
<laughs> Hemen alın.
<laughs>
<laughs>
Yapımı süren bir tane kedi evimiz var. Gidip orayı da göstermek istiyorum biraz size. Bizi heyecanlandıran bir konu çünkü. <laughs>
Ağzını yesin annesi de annesi. <laughs> Bağırıyor bak orada. Çocuğum.
Beni sevin der.
Aşkım. Geliyorum bir tanem. Çekim yapıp hemen geliyorum. Hemen.
Kedi evi nedir?
Aslında kedi evi değil, bir tür kedi hastanesi. Bizim haybulansı 2'ye çıkartmamızla birlikte kedi popülasyonumuz aşırı derecede arttı. Onların sağlıklı bir şekilde iyileşebilmesi için Başkanımız Ömer Günel 150 kedi kapasiteli yer inşaat etti bize. Çok teşekkür ediyoruz ona buradan. İhbar üzerine alınan kedilerimizin tedavisi artık bu kedi hastanesinde gerçekleşecek.
Hı hı. Hı hı.
Hem daha hızlı iyileşme sağlayacak hem de daha geniş alanları olacak.
Hı hı. Hı hı. Bu değerli bilgiler için Fulya'ya teşekkür ediyorum.
Ne demek, her zaman bekleriz.
<laughs> Buraya geldiğiniz zaman Fulya'nın sahiplendirme süreci hakkında size yardımcı olabilir.
Herkesi bekliyoruz.
Ondan destek alabilirsiniz.
Evet.
Siyah! Can dostlarımız için başlattığımız diğer hizmetlerimizden biri de Can Dostlar Defin Alanı. Hayatlarımızı birlikte paylaştığımız can dostlarımız bize veda ettikten sonra da onları hatırlayabileceğimiz, anabileceğimiz bir yer olsun istedik. Bu yüzden de Can Dostlar Defin Alanı'nı hizmete soktuk. Onun da detaylarını bir sonraki bölümde sizlerle paylaşacağız. Bugün bir sürü kediyi mıncıklayıp köpeği sıkıştırdım böyle. O yüzden benim için çok keyifli bir gündü. Saat 11 ile akşamüstü 4 arası gelip rehabilitasyon merkezimizi ziyaret edebilirsiniz. Aynı zamanda 7/24 canlı olarak belediyemizin sayfasından rehabilitasyon merkezini izleyebiliyorsunuz. İnanılmaz keyifli bir gündü benim için. Can dostlarımıza böyle güzel bakıldığını görmek de beni çok mutlu etti. Hepinizi buraya biraz kedi sevmeye, biraz köpek sevmeye ve kesinlikle can dostlarımızdan bir tanesini sahiplenmeye davet ediyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.